Hadi uyanın artık. Uyanın uyanın. Siz de mi uyuyorsunuz? Uyanın be. Uyanın artık. Yeter be. Çok uyudunuz. Çok. Daha çok iş yapacaksınız. Ah, uyandık uyandık. Ah, tamam uyandınız mı? Luna. Luna uyansana be. Uyan uyan uyan. Görürsün sen şimdi. Hı, gel şimdi görürsün sen. Ne oldu bana? Ne oldu bana? Uyandınız sonunda Luna Hanım. Daha yapacak çok işiniz var. Çok. Neyse. Şurada dur. Hadi hadi hadi. Peki. Şöyle oturalım şuraya. Ay bıktım, yemin ederim bıktım. Ay evet ya. Ay sonunda. Neyse ben sizin yemeğinizi getiriyorum. Bekleyin, oturun şurada. Ay. Şöyle alın. Alın. Yiyin şöyle. Oturun şöyle de. Hı? Yiyiniz. Yiyin işte. Al buna şükredin siz. Gerizekalılar siz. Şey, Jesse. Ne be? Şey, ben geldiğimden beri bir tane ekmek yedim sadece. Bu sefer peyniri ben yiyebilir miyim? Ne? Vereceğimi mi düşünüyorsun cidden? Hayır tabii ki de. Ama Jesse lütfen. Çok açım gerçek. Sus ezik. Peki. Bu ekmek benim. Bu peynir senin olsun. Bu ekmek de senin. Bu içecek de senin olsun. Çok da lezzetliymiş. Ah, çok da lezzetli. Neyse şunları da şöyle bir atayım. Benim şapkamı versenize. Toplarsın ezik için. Neyse gelin biz burada böyle duralım. Şöyle konuşalım ayakta biraz. Sohbet falan edelim. Evet. Ay biliyor musun dünkü kız şu. Ha şunları topla. Daha yerleri sileceksin sen. Hadi hadi hadi. Aa, peki.
Neyse ilk önce ya da ilk önce toplayayım bunları.
Her günüm böyle geçiyordu.
Al güvenlik al. Tamam ver be. Burayı da temizleyeyim. Şöyle süpüreyim bol bol. Hı. Ah. Ay. Hizmetçi. Efendim Emine Hanım. Ay, ne bileyim canım sıkıldı ya. Yemeğimi yedir bana. Peki Emine Hanım, hani buyurun gelin. Oturun şöyle Emine Hanım. Ne yemek istersiniz bugün? Ay bilemiyorum ki şimdi. Şey ya, normal böyle bir tost, ekmek falan bir şeyler. Bir de meyve suyu yanına mükemmel olur bence. Peki Emine Hanım, hemen getiriyorum. Ah, buyurun Emine Hanım. Ay fena görünmüyor valla. Teşekkürler Emine Hanım. Git git. Git ya hadi hadi. Ah, tamam Emine Hanım hemen. Şöyle birazcık da. Ay bu ne? Bu tabak ne böyle? Dur neyse, Emily'nin masasına. Ezik! Sen benim masama mı tabak mı koydun? Hem de kendi ellediğim bir tabak. Hizmetçi! Ah, efendim Emine Hanım. Şu tabağı hemen şuradan çek. Bir ezik koydu o tabağı. Ne? Ben ona gününü göstereceğim Emine Hanım. Lütfen siz rahat edin. Peki. Ama eğer ki bir daha olursa kovulursun. Peki Emine Hanım. Ben sadece buraları... Sus sen gidip süper salak ezik. Peki. Ezik. Efendim? Ha şöyle. Bak buralar temizlenmemiş. Meyve suyu dökülmüş. Al sil. Of ya. Neden yaptım bunu? Aha, ezik ezik. Sen yemiyorsundur bunları. Keşke ben de yedirseydim. Anca keşke dersin zaten arkamdan. Gerizekalı. Aa ezik be. Ezik hanım ya. Temizlik mi yapıyordunuz? <gasps> Neyse. Tamam. Buraları sileceğim şimdi.
Ezik. Efendim güvenlik abla. Yani görevli. Güvenlikmiş, ablaymış. Gerizekalı. Yemezler bu ayakları, yemezler. Yalaka. Şey, ben sildim yerleri. Peki şimdi şey yap o zaman, ne yap? Camları falan sil. Tamam hemen. Camları silmem lazım. Peki alayım şunları. Dur şöyle şuraya çıkayım. Çıkayım şuraya. Ha, şuraya çıkayım. Ha, şurayı sileyim iyice. Hı, tamam. Camı da sildim. Tamam neyse. Ay şey yap, ne bileyim. Bir şeyler yap işte ya. Peki ne yapayım? Bir şeyler dedim ya. Ha, al şunu, Emily'nin boşlarını al. Peki. Emily. Emily mi diyorsun sen bana? Ezik. Kraliçem diyeceksin. Peki kraliçem. Tamam. Al şu tabağı. Sonra şunu da al. Peki. Peki. İnanmıyorum, bunun içinde var. Kendime alacağım bunu. Bekle. Hı? Tamam. Ben topladım boşları. Tamam, ver bana. Ay, oyuncaklar çok güzel. Şunlara bak. Neyse çıkayım, beni şikayet etmesin. Ay ne yapsam acaba? Ne yapsam şimdi ya? Ay şu eziklerin sandalyesinden uzak durayım. Şöyle gideyim birazcık oyuncaklarla falan oynayayım şöyle. Hı? Ne yapmalıyım güvenlik abla?
Yani görevli. Ay, ikide bir güvenlik abla deyip durma. Gidi yalaka. Müdür gidecek ve müdürün odası. Yani müdür yani şey yapacak, bir işi var işte, gidecek onun odası tertemiz yapacaksın. Pırıl pırıl yapacaksın. Yoksa seni gebertirim, tamam mı? Neyse ben çıkıyorum. Peki temizlikçi abla. Temizlikçi mi? Yani şey görevli abla. Tamam, bir daha ağzından duymayayım seni pis ezik. Sen şimdi git. Ne yap biliyor musun? Temizlik malzemelerini al. Peki. Ben bu eziği çok iyi kandıracağım şimdi. <laughs> Şöyle parayı alayım. Parayı alayım. Dur, ezik geldiğinde eziği göstermeyeyim. Şu tabakların arkasına koyayım. Yoksa hemen şikayet eder bu gerizekalı şey beni. Tamam. Sonra onu atarım suçu. Ben hemen şuradan. Ha, bunlarla silecektim bugün yeni eşyalardı. Bunlar süpürgeler. Getirdim. Ha, tamam, hadi sil sen buraları. Şimdi ay ben şöyle oturayım. Ay biz de oturalım hadi. Ben oturmayacağım. Tamam, şu gerizekalılar. Şöyle şu izi. Ay dur, daha fazla sakma. Şuraya koyayım. Şunu da üstüne sereyim. Hı. Bu eziği rezil edeceğim. <laughs> Ay şöyle sileyim. Çok yoruldum. Ellerim belim çok ağrıyor, her yerim ya. <laughs> Cidden çok yoruldum ama ben. <laughs> Elimlerim çok ağrıyor. Ay tamam, neyse şimdi. Tamam Ezik, tamam, yeter bu kadar. Al şunu da götür. Odayı da birazcık temizle. Peki. <laughs> Allah'ım ya. Neden ben? Dur, şunları birazcık dökeyim. Neyse, benim odam. Yani bizim odamız arkadaşlarıma. Bir şey olmaz ki. Çok elim ağrıyor. Çok kötü belim ağrıyor. Ama olsun.
Sildim. Ha, tamam, şimdi patron geliyor. Peki. Ay. Ha, ben geldim. Paralarımı sileceğim. Hadi çıkın, defolun odamdan. Peki patron. Ha, şöyle. Ha, tamam bakalım, burada bir deste, iki deste ama kasa boş. Paralarım nerede? Ah, ne oluyor? Patron ne oldu? Param yok. Paramı hangi kişi çaldı? En son siz ikiniz vardınız odada. Ne yaptınız paramı? Ne yaptınız? Patron ben daha yeni girdim valla. Temizlemek için odaya girmişti kendisi. Ben sonra girdim, ardından siz geldiniz. Hem o kadar kısa süre içerisinde nasıl çalabilirim ki ben? Haklısın. Sen çaldın bir pislik ezik seni. Seni pislik fakir ezik seni. Paralarımı ver. Paralarımı ver bana hemen. <laughs> Paralarımı verir misin? Ya ben yapmadım bir şey. Paralarımı ver dedim seni pislik şey seni. Paralarımı ver bana hemen. Ya ben yemin ederim bir şey yapmadım ya. Ben yemin ederim bir şey yapmadım. Lütfen inanın bana patronum yalan söylüyor lütfen. Seni gidip pislik ezik. <laughs> Canım acıdı. Seni çok fena yapacağım. Seni paralarımı geri getir hemen. Ya, ben ne yok, yemin ederim ben canım. Tamam o zaman odanı arayacağız. Gel geç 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 şöyle. Geç. Hı, tamam. Ay git be pislik. Üstümü kirlettin ha. Aa evet, kim çalmış acaba? Kim çalmış? Sen çalmışsın tabii ki de pislik hırsız ezik seni. Nasıl ya, ben çalmadım. Ben çalmadım yemin ederim. Seni pislik ezik, sen çaldın biliyorum. Doğruyu söyle bak. Daha az ceza vereceğim. Ya bak kim? Ben yemin ederim çalmadım. Çalmadım. Sen çaldın pislik ezik. Sen göreceksin gününü sen. Gel böyle. Böyle gel. Gel böyle. Oh, bilgisayarım bitmedi. Dur. Bir dakika. Paramı alayım. Evet, yeni aile geliyor. Sonunda kurtulacağım sizden. Umarım sen gidersin ve senden kurtulurum. Ve umarım o aile sana bir sürü eziyet eder. Ama niye böyle yapıyorsunuz? Ben bir şey yapmadım. Gerçekten yemin ederim. Sus be. Yalancı pislik seni. Tamam neyse, yeni aileyi bekleyelim. Ay şu paraları da şuraya koyayım.
Evet, yeni aile gelecek. Şunları da bırakmalıyım hemen. Sen de geç şöyle pislik ezik. Evet, hazır olun, yeni aile geliyor. Gerizekalı şeyler size. Atayım şöyle. Sen burada bekle. Şuraya iki tane sandalye atalım hemen. Tamam. Hı, tamam. Böyle iyi oldu. Tamam, sen de yanında bekle. Hemen geliyorlar şimdi. Allah'ım, burada çok tatlısınız. Hepiniz, inanmıyorum. Sen de çok tatlısın tatlım. Niye ama bez var üzerinde sadece? Senin üstleri nerede? Bana üstü vermiyorlar yani. Ben doğduğumdan beri burada bezleyim. Hiç üşümüyor musun kışları? Üşüyorum ama idare ediyorum artık, alıştım. Kurban olurum sana, tipine bak ya. Ay evet, çok tatlıymış hanım. Evet bey, bunu mu alsak? Ya, bilmiyorum hanım, bakacağım. Ha anneciğim, cidden çok tatlıymış. Çok tatlısın. <laughs> Ah, ne oldu canım? Ne oldu canım? Ya, evet, ne oldu tatlım? Ay yok bir şey söylersen sevinirim. Yok bir şey. Tamam. Biz galiba onu alacağız. Ha, merhaba. Biz ev zenecektik. Aa evet, buyurun, dosyaları bunlar. <laughs> Bir dakika, bu da dosyaları. Evet, bakabilirsiniz istediğiniz gibi. İstediğiniz kişi alabilirsiniz. Aslında ben karar verdim. Ben küçük örgülü saçları olan bezli kızı istiyorum. Ben de. Ben de onu istiyorum. Ha, peki alabilirsiniz hemen. Bir alışma süreci falan yok mu öyle bir şey? Ha, yo, direkt alın siz. Peki. <laughs> Acaba hangimiz evlat etti? Seni evlat etmedi tabii ki de ezik. Tabii ki de benim gibi mükemmel bir dururken seni asla seçmeyecek. Patladı çatlamalı ezik seni. Ben bunu alıyoruz. Bu kız evlat ediniyoruz. Ne? O eziği nasıl evlat edinirsiniz? Ben gibi mükemmelin ötesindeki bir insan dururken o eziği siz nasıl evlat edinirsiniz? Allah'ım. Çok sinirliyim. Niye gitti ki? Neyse, üzüldü herhalde ama belki de başkaları alır. Üzülmeyin, tamam mı? Peki.
Ay alt şu Ezi ya. Üf, ben kimle dalga geçeceğiz biz? Kimle oyun oynayacağız? Tamam hadi gidelim evimize artık. Evimiz mi? Cidden beni mi seçtiniz? Allah'ım. Ay, evet tatlış. Yeni ailemle tanışmıştım. Annemi ve babamı gerçekten çok sevmiştim. Ama ablam hakkında aynı şeyi düşünmüyorum. Evet, yeni hayatım başlıyor.